Lover, what's holding you down? I ain't like others. I am in the summer sky. I am hearing all the lies.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Boşnak mantısı yapacağız. Ben de hayatımda ilk defa yaptığım için ne yaptım? Ee, sizlerle beraber paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle kalabalık olduğumuz için biz e, kullanmış olduğum kupayla beş su bar, beş, e, bardak un kullandım. Sizler kullanacağınız su bardağı ya da herhangi daha küçük bir bardak dahi olsa ne yapın? beş adet bardak un kullanın. Aynı bardakla hangi ölçüyü kullanıyorsanız iki buçuk e, bardakta su kullanın. Onun haricinde normal e, tuzumuzu ekliyoruz. E, hamurumuzun içerisinde tuz, un, su var arkadaşlar ve çok güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Kulak memesinden biraz daha böyle kıvamlı, mantı kıvamında bir e, hamur elde edene kadar yoğurmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Daha sonradan mümkün olduğu kadar mandalina büyüklüğünde bezelere ayıracağız kısmet olursa. Ama bu e, ayrım işlemini yapmadan evvel bir on beş dakika dinlendiriyoruz. Şimdi e, böreğimizin aslında yapımında daha çok dinlendirmeyle geçen bölümler var. O yüzden e, biraz daha böyle e, zamanınız geniş olduğu bir günde yaparsanız çok daha lezzetli olacak. Hamurumuz e, beklerken, dinlenirken biz de ne yapalım? İç harcını hazırlayalım. iki adet soğanı rendeledim arkadaşlar. Eğer soğanınız çok böyle e, kokuluysa içerisindeki suyu atabilirsiniz. Ama benim soğanım çok e, böyle acı acı kokmadığı için ben e, soğanımın suyunu muhafaza ettim. Daha sonradan içerisine dört yüz gram kıyma ekledim orta yağlı şekilde. E, içerisine tuz ve karabiber ekledim arkadaşlar. Daha sonradan dinlendirmiş olduğum hamuru aldım ve bezelere ayırdım. Bezelere ayırırken de ben, e, büyük kap kullandığım için ölçü olarak ne yaptım? on altı tane beze ayırdım. Sizler on iki adet de ayırabilirsiniz. Hiç problem değil. on altı adet, e, böyle mandalina büyüklüğündeki, e, bezelerden üç tepsi çıkartmış olduk. Bu arada e, bezelerimizi hemen elimizi yağlayıp, e, bezelerimizin üstünde yağlıyoruz ve tekrardan dinlenmesi için bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yağlayıp bekletiyoruz. on beş dakikada bu şekilde bekleyecek. Daha sonradan bekleyen, e, bezelerimizi altını tekrardan yağlamış olduğumuz, aynı zamanda farklı bir yerde katı yağı erittiğimiz, e, kabımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne yapacağım? Bezelerimi hafif yağlayacağım. Tezgahımın üst, üzerinde on beş yirmi santim kadar açarken bir yandan da katı yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Burada aslında, e, hamurumuzun mantımızın açılmadan önceki son hali, den önceki bir hali geliyor.
What's holding you down? I ain't like Don't let them hold your ground. I am in the summer sky.
E, bu şekilde yağlı bir şekilde ne yapıyoruz? Tepsimize diziyorum arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar e, seri bir şekilde çalışın. Yani lütfen istiyorum arkadaşlar ya da benim yaptığım gibi böyle, e, birbirinin üstüne gelmeyen hamurları e, yan yana getirin arkadaşlar.
I'll let your fire as the cold comes through. You'll
Çünkü üst üste olduğu zaman ben biraz yavaştan aldım sanırım yaparken. Üst üste aldığımda son e, tabağımdakiler birbirine yapıştı ve e, biraz açıkçası zorlandım. Daha sonradan temiz bir yere e, yağlamış olduğumuz kağıdı alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir e, merdane ya da oklava kullanmadan yavaş yavaş açıyoruz arkadaşlar. E, inanın korkmayın, ben de ilk defa yapmama rağmen görüntü bu. E, yağlı bir hamur olduğu için ne yapıyor? E, parçalanmıyor. Parçalanıyor olsa dahi hani e, son zamanlarda birazdan göreceksiniz zaten nasıl olabiliyor. Hiç problem değil. E, kendi içerisinde zaten ne yapıyor? E, onu kapatıyor. Şimdi arkadaşlar e, yağ doymuş bir hamur olduğundan dolayı bu kadar ince açılıyor. E, iç harcını hazırladık. E, burada kameranın bir azizliğine uğradım. Ben şarjım bitmiş, fark etmedim. E, parlatıyordum sürekli.
What's holding you down?
E, iç harcı normal.
I ain't like others.
E, istediğiniz büyüklükte getirin.
Don't let them hold your ground.
Bir böreğin şeklinde sarın.
I am in the summer sky.
Daha sonradan kesip birbirine yapıştırıp tepsimize dizin.
I am hearing all the lies.
Ondan sonra e, sarımsaklı yoğurt ve salça sosuyla beraber kullanabilirsiniz.
E, salça kullanabilirsiniz.
Ben ne yaptım? İftara yakın e, fırınladım.
Bu renkli eğer
E, daha sonradan çıkartıp üstüne salça sosunu ekledim.
ya da sabahleyin
Ama inanın e, çok çok lezzetli oldu.
Şimdi isteyenler yapabilir.
Ve e, en yakın zamanda bir daha yapacağım bir lezzet.
Tepsimizi yağladık.
E, gerçekten şiddetle tavsiye ederim.
Hamurları afiyet olsun inşallah.
Herkese afiyet olsun. Başka anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Diyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.